Küstah Ermenistan ve kardeş ülke Azerbaycan arasındaki gerilim sürerken Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan Türkiye açıklaması geldi. Paşinyan yaptığı açıklamada uluslararası toplumu Türkiye'nin Karabağ müdahalesini engellemeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin kardeş ülke Azerbaycan'a destek mesajları Ermenistan'ın elini ayağını doladı. Ermeni Başbakan uluslararası topluma Türkiye'nin Azerbaycan'a yardım etmemesi konusunda çağrıda bulundu. Paşinyan, Türkiye'nin davranışlarının Güney Kafkasya ve komşu bölgeler için yıkıcı sonuçlar olabileceğini iddia etti. Türkiye ise Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki çatışma sonrasında Azerbaycan'a tam desteğini açıklamış, Ermenistan'ın sivilleri hedef alan eylemlerini kınamıştı.